Tabii ki de bu serinin ikinci videosu gelecekti.
Helal olsun.
Birkaç arkadaş bana önceki videoda bu oyunları kendilerinin yaptığını ve bu şekilde pazarladıklarını söyledi. Evet, bu şekilde olabilir fakat bunlar freaky oyun olduğu gerçeğini değiştirmez arkadaşlar.
Nereden duydun bunu?
Yine 20 lira vererek bana 109 dolar ve üzeri değerde oyun çıkma garantisi veren paketi alacağım. Evet, ürün başarıyla satın alındı abi. Bu arada hemen bir hatırlatalım. Lütfen like atmayı unut. Bakalım bize ne vereceksin oğlum. 3D Puzzle Building.
Adam bok gönder.
Ulan yine mi 3D puzzle? Ya bak öncekinde 3D puzzle hangar verdi. Şimdi de building diye bir şey verdi. Ben bununla...
Zaten bunun arkasında.
Bak böyle olmaz hocam. Bak bize puzzle yaptıra yaptıra sanki yeni doğmuş çocuğuz da puzzle yaptırıyor bize bir şeyler önerelim. İyi, yapacak bir şey yok. Oynayacağız abi. Hazır şu inerken yine bunun bir fiyatına bakmak istiyorum. Oğlum bu oyun 9.99.
Bu ne beyler?
Ha 199 mu? Yine söylüyorum. Biliyorum bu adamlar bunları pazarlama stratejisi olarak yapıyor ya da herhangi bir şey. Bu kendi oyunları tamamen. O yüzden böyle oyunları çok pahalıymış gibi gösteriyorlar. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Fakat yine de freaky oyun olduğu gerçeğini değiştir.
Tamam kardeşim.
Abi yine klasik sanki korku oyunuymuş gibi bir şey yapıyor. Buna niye basamıyorum ben? Bu ne işe yarıyor bu yeşil şey? Bu arada lütfen dislike atmayın. Dislike atanlar niye atıyor ben anlamıyorum. Rica ediyorum bak bir kere de like at. Evet abi. Yine aynı şekilde puzzle'ımızı yapmaya başlıyor. Peki bunlar niye harita dışında? Burası var mı peki onu merak. Varmış beyler, çok iyi ya. Oğlum ne oluyor? Ben bir şey almadım ki. Durmadan bildirim geliyor. Oğlum ben gidiyorum böyle sonsuza kadar gidecek miyim?
He, ne oldu ki?
Yeniden başla. Senin ben Buradan zıplayabiliyoruz.
Senin kafanı.
Çok güzel abi. Niye zıplayabiliyoruz? Bir şey yapmadan bir şey kazanıyorum. Başarım kazanıyorum. Oğlum niye bildirim geliyor bana ya? Kafayı yiyeceğim. Oyunu baga mı sok? Bak düşme. Oğlum haritayı bari kapatsaydınız şuraları. Ben buradan düşmek zorunda mıyım? Evet bunu aldık abi. Bu nerede şu an? Aha. Bize info veren çakal burada yine. Hatırlıyorsanız geçenki videoda. <laughs> Şunu şuraya koyalım. Alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum etrafa ama çok bir şey göremedim ya. O arkadaki müzik çok kötü. Nereye götürüyoruz? Aferin. Alevini çıkardı yine. Işın kılıcı gibi bir şey çıkarıyor. Bak bu geçenki oyunda da vardı. Bu arada onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Aha. Tuğlayı da buraya koyacağız. Yalnız ben bak yine <laughs> abi bu nasıl bir şey ya? Bu burada dururken ben... Hayır ya, şaka yapıyorsun ya. Ya ben gerizek. Yalnız bunun haritası bayağı büyükmüş lan diğerine göre. Diğeri bayağı küçüktü yani. Ya şunun mantığı ne abi? Şu nasıl bir mantıktır ya? Bu niye havada duruyor oğlum? Altına bir platform koymak çok mu zor ya? Oho, ebesinin şeyine koymuş. Sırf oyun süresini uzatmak için. Zaten bunların hepsini bir yere koymuş. Yani yine önceki oyunla aynı mantık olduğu için yine söylüyorum, beyin gerektirmemesi, IQ gerektirmemesi çok hoşuma gitti gerçekten. Ya hatta adamlar oyunu yapmaya üşenmiş, direkt şey yapmışlar yani. Oyunu biz yapıyoruz şu an. <laughs> Eşyaları biz yerine. Bak abi her şeyi bir yere koymuşlar burada. Buradan toplayıp böyle. Bir de üstüne info veriyor nerede olduğuna dair. Teker teker koyuyoruz. Yani oyunun kitlesi 2,5 yaş falan herhalde. Bir de bari bak haritanın diğer geri kalan yerlerini de kullansak yani, anladın mı? Bütün aldığım puzzle'ların hepsini buraya vermiş. Şuraya falan da koysana oğlum, oraya da. Zaten oyun süresi de çok kısa. Bak geçenki oyunu biz 10 dakika falan oynamıştık. O da bizim mallığımızdan dolayı olmuştu. Başka bir site varsa onu da söyleyebilirsiniz ya. Şöyle güzel bir random key sitesi falan. Cidden haritanın şu taraflarına falan hiç gitmedik ya. Bu arada oyunu bitirdik abi. Ya bok gibi bir oyundu gerçekten. İnşallah 3D puzzle gelmez. Ya senin ben...
Yeter be kardeşim.
Tabii ki de artık bu oyunları oynamak istemiyorum. O yüzden ben de yeni bir siteden denedim şans. Lütfen.
İşte bu.
Helal olsun ulan.
Bu 1,5 dolar beyler. Param yoktu, ben de en ucuzunu aldım. Oğlum bunun sesini kısamıyoruz mu? Oo, silah seçebiliyoruz. Şunu seçebiliyor muyum? Bunları seçemiyorum. İlk önce ya AK ya da bunlar. Tamam. Tamam. Hazırız hocam. Kulağım patladı, Allah bela. Aa, oğlum bu oyun çok kötü bir oyun değil lan. Ya en azından bok gibi değil. Aa, bize de sıkıyorlar. Gelin lan buraya. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Hocam ben ölüyorum yalnız. Benim can bayağı azaldı ya. Burada canman yok mu? Dur bakayım haritanın diğer taraflarında ne var onu merak ettim şu an. Oğlum şu haritaya canman bir şey koysaydı. Ya bu nasıl bir oyun biliyor musun? Böyle internette bedavaya bulabileceğim bir flash oyuna benziyor. Dur öldük ananı. Game over diyor beyler. Bu ne demek? Oyun bitti demek yani, anlatabiliyor. Anahtar geldi. Oğlum oyuna bak la. Yalnız bozuka var. Yalnız aksiyon felaket. Enter Rage diyor lan. Aa, Rage modu açtık. Of, ne diyorsun sen? Oğlum bu oyun o kadar da freaky değil lan sanki. Ama gidip de kimse buna para vermez hocam. Diyorum sana internetten bulabilirsin bunu bedava. Burayı açtık, buraya girelim. Oha, bozuka geldi. Oğlum ölsenize lan. Rage modu açtım. Yalnız hiç fena oynamıyoruz, ben sana bir şey diyeyim mi? Mermi bit. Öleceğim, mermi verin bana. Şunda mermi yok mu? Koşa koşa gitsek abi, kimseye etliye sütlüye ulaşmadan. Şuradan direkt aradan sıyrıldım ben. Bozuka geldi. Ben yokum. Can alayım şuradan. Çok güzel. Oğlum oyunun ekranı kayıyor lan. <laughs> Aa, benim ikinci silahım vardı lan, doğru.
Ciddi misin?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mermisi sınırsız mı lan? Mermi gözük. Rage diyor. Aa, mermi veriyor bunlar. Tamam tamam tamam, çok iyi, çok iyi. Öl lan. Tamam, artık anahtarımız var. Gidip kapıyı açabiliriz. Neredeydi lan kapı? Oğlum <laughs> ekran niye yamuk? Tamam. Sen de gel buraya. Güzel abi. Oyunda bir topuz ve topları öldürüyoruz. Bu kadar basit be. Ama 1,5 dolar hayatta vermem ben. Ama 9 lira verebilirim ya. 9 lira olabilir ya. 9 lira okeydir yani. Tamam abi, bu freaky mriki değil. Bu gayet güzel bir oyun yani. Ama yeter bu kadar birader. Canım sıkılır.